Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma oynayacağız bugün. Yani izleyip görün. Şimdi aha bir koyun. Hemen öldürelim. Yatak yaparız. Gel buraya koyun. Gitme. Tamam. İlk yünümüzü yaptık. Evet, devam edelim. Bir koyun daha. Diğer koyun nerede? Orada bir koyun daha vardı. Evet. Burada. Şimdi gel buraya koyun. Gitme. Kaçma. Koyun hazır ol. <clears throat> Tamam. Şu anlık bir yatak yapabiliriz ama önce korunaklı bir yer lazım. Ya hiç mi düzgün bir ağaç yok ya? Öf, çok kötü yerde doğmuşum. Ee, ya düzgün bir ağaç yok. Çok saçma. Bu, buraya ne olmuş? Madem. Ama şimdi yapamam. Hiç düzgün bir ağaç yok ya. Neyse biraz gezelim. Koyun arasam bulamam. Neyse düzgün bir ağaç buldum. Koyun arasam bulamam ama koyun aramasam her yerde koyun dolu. Her yer koyun dolu olur. Ha bir de başka istediğiniz bir tür oyun varsa söyleyin. Yorumlara yazın. Yani oynayabilirim. Yaptık. Tamam. Bir tane de çubuk çıktı. Bir tane crafting table yapalım. Crafting table. Kılıç falan da yaparız.
Tamam. Şimdi biraz daha odun toplayalım. Sonra ev yapmaya başlarız. Ka kız, kaz, kaz, kaz. Ya da burada dur. Alayım ben seni. Neyse. Bir işime yaramayacak zaten. Tavuğu da yemek olarak kullanırım. Hmm, şimdi önce bir tane kapı yapalım. <clears throat> Sonra bir tane yatak yapalım. Bir de ee, başka ne yapabiliriz? Bir tane de kazma, bir tane de kılıç. Tamam, yeter bu kadar. Birazdan da madeni çıkarız. Ya da ben yere doğru kazsam ya. Tamam, taşlar gelsin. Sonra da taş kazma yaparız. Keşke demirimiz olsaydı. Demir kazma yapardık. Şimdi yukarı çıkalım. Önce şey lazım. Tamam. Ya. Hayır, gelme. Gelme. Gelirsen ölürsün bak. Köpek, bana yardım edebilir misin? Kendime küçük, öyle kafamı sığdırabilecek küçük bir yer yapmalıyım.
Git buradan. Tamam. Kıralım bunu da. Tamam. Hayır. Küçük zombi. Yani ödüm patladı. Aa, creeper. Aa, öldüm. Şuradan yavaşça inelim. Şimdi doğ öldüğüm yeri bulmam lazım. Çünkü güzel bir eşyalarım vardı. Öf, yine mi her yer böyle ya? Hani nerede o iskelet? Kaç. Madene git. Bunları öleceğim ben, madende öleyim daha iyi. Evet. Ölmeliyim burada. Hayır, suya atlayacaktım ya. Olmadı. Neyse, daha iyi bir yerdeyim derken. Merhaba zombicik. Ben hemen çıkayım. Yoksa nane yiyeceğim. Tamam. Şimdi. Anam. Ne yapıyor bunlar ya? Keşke bir köy olsa yakınlarda. Bir dakika, o ne? Oradakini de gördünüz mü? Orada bir şey var. Hayır. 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 Evet, ölmedim. Tamam, iyi. Ama canım çok azaldı. Oraya gitmeliyim. Ya mantar mıydı ya? Hayır creeper. Neyse. Gidiyorum. Aha. Arkadaş buldum. Arkadaş. Neyse. Arkadaşım öldü. Hayır, öldüm. Köy lazım bana ya. Hadi şimdi bir köy lazım bize. Hayır. Nereye düştüm ben? Bu blok lazım ama.
Bir dakika. Burası bana demin olduğum yeri anımsattı. Evet, demin olduğum yer. Hemen oraya gitmeliyim. Ve eşyalarımı almalıyım. Zaten çok eşyam yoktu. Gerek yok. Zombiciğim git ya. Lav. Lavın ne işi varsa burada. Evet, şimdi devam edelim. Küçük zombi sesi duydum. Küçük zombi sesi duydum. Nerede o zombi? Oradan bir şey geçti demin. <clears throat> Oh, hayır. Oh. Zombi sesi geldi şimdi de. Neyse. Şu suya atlayalım. Merhaba Creeper. Enderman ne yapıyor burada ya? He, Enderman hadi gel. Hadi gel. Gel kolaysa gel. Zaten suya da değmiyor. Koş koş. Arkamdan zombi geliyor. Şimdi burada neler var? Dur bakayım. Tamam, zombi falan gelmiyor. Hayır, zombi istilası. Ya küçük zombi geldi ya. Oh. Gelme bir kere ya. Gelme. Ya bak, su zombisi de geldi.
Kaç. Of hadi ya. Küçük zombi neredesin? Tamam, Creeper orada değil. Tamam, sen orada dur Creeper. Sakın buraya gelme. Zaten şu anlık biraz daha iyi durumdayım deminden. Çünkü arkamda küçük zombi vardı. O çok hızlı koşuyor. Ondan biraz sıkıntı etti. Evet. Sabah oldu. Şimdi daha iyi olacak. Ee, tamam. Sabah olmaya başladı. Evet. Şimdi. Evet, şimdi devam edelim. Neyse, bu videodan bu kadarlık olsun. Bye.